TÜİK, emekli maaşlarına konu olan 2022 Ocak-Haziran enflasyonunu açıkladı. Buna göre Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Tarım emeklileri 2022'nin Temmuz ayında maaşlarını %42.35 zamla alacak. En düşük emekli aylığı 3500 lira oldu. Zamla birlikte her ay emeklilere ödenen ek ödeme de artacak. Hürriyet yazarı Noyan Doğan konunun detaylarını köşesine taşıdı. Emeklinin beklediği zam oranı belli oldu. Temmuz ayında hem görevdeki memurlar ve memur emeklileri hem de Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Tarım emeklileri maaşlarını zamla alacak. Yeni zamlardan dul ve yetim aylığı alanlar da yararlanacak. Böylece enflasyon farkıyla Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli aylıkları %42.35, memur ve emekli memur aylıkları %41.69 oranında artacağı kesinleşti. Buna göre en düşük emekli maaşı 3500 Türk Lirası olarak belirlendi. Bugünden itibaren tüm emeklilerin zamlı maaşlarını, ek ödemelerini ve Temmuz ayında eline geçecek maaş tutarını kuruşu kuruşa yayımlayacağız. Önce Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Tarım emeklileri ile başlıyoruz. Buna göre Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Tarım emeklileri 2022'nin Temmuz ayında maaşlarını %42.35 zamla alacak.